Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar kanal profilim niye değişti ve kendi kanalımdan bir iki video izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, kanal profilim bakın şöyle. Bu videoluk arkadaşlar kendim tutacağım. Bakın kanal profilim şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle böyle. Yani size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar kanal profilim bu artık. Niye bu arkadaşlar? Arkadaşlar yeni klibimiz böyle bir klip olacak arkadaşlar. Tiyosut'la bundan vermiş oldum. Ne? Geldim. Vururum dinleyeceğiz arkadaşlar. Bir de başka bir şarkı kendi kanalımdan. Biraz amatör bir şarkı ama güzel şarkı. Dikkat et vururum bura, acımam be. Dikkat vururum, dikkat et ezerim.
Ya da arkadaşlar size şöyle.
Zaten ezmişim. Arkadaşlar Zero dinleyeceğiz. Çok güzel şarkı.
Gel de gel de gel.
Gel gel.
Ezil ezil gel.
Gel. Gel de gel.
Ezileceksen gel. Yenileceksen gel.
Gel gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel gel gel. Zero zero zero.
Zero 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 pro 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 pro
Fro fro fro. Kro kro kro. Bro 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 bro.
pro pro zero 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 pro pro kasa.
Kasa kasa kasa. Yaptım işi ya. Yaptım işi ya. Yaptım yaptım yaptım.
Kendime telif atacağım arkadaşlar.
Yaptım yaptım ezdim. Hey de hey, hey de me, hey de hey.
Kral Pece kışkırtma geliyor arkadaşlar yarın. Yarın ya bir hafta içerisinde gelecek.
Zero zero zero. Pro pro pro. Kro kro kro. Pro pro pro. Gel de gel, gel de gel. Yiyorsa gel de gel. Tek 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 gel. Zero zero zero. Pro pro pro. Kro kro kro. Zero zero zero. Z z z z z.
Sizlere şöyle güzelinden bir haberim var arkadaşlar. Gökalp Pro'yu bilgisayardaki hesabıma bağlamaya çalışacağım. İnşallah bağlayabiliriz.
Gel de gel, gel de gel, yiyorsa gel.
Gel gel de gel.
Zero zero zero.
Zero zero zero.
Pro pro pro.
Pro pro pro. Pro pro zero.
Zero zero zero.
Pro pro pro.
Pro pro pro.
Pro pro pro.
Kuru kuru kuru. Lira lira pro. Pro pro pro. Ezdim geçtim bro.
Şu ne ya? Yani arkadaşlar bu kadar saf bir YouTuber olamaz. Tamam.
Pro pro. Ezdim geçtim bro. Bizim için pro. Ezdim geçtim bro. Hadi gel ez beni bro. Hadi yiyorsa gel ez bro.
Arkadaşlar bu video biraz kanal değerlendirme videosu olacak. Baktığımızda bizim üç bin sekiz yüz yetmiş iki görüntülenmemiz var. üç bin yani kendimi bak bu seferlik şuraya alıyorum. Bakın üç bin sekiz yüz yetmiş iki. Biz bu sayıya nasıl ulaştık deliriyorum. Yani arkadaşlar şöyle bakarsanız on dört Ocak'ta katıldık. Evet arkadaşlar on dört Ocak'ta katılıp ilk video.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk bölümümüzdeyiz. Ve kolayla Fanta'yı karıştıracağım. Ee, hadi başlayalım.
Kral Peç yorum atmış. Selamünaleyküm Kral Peç.
Şimdi kalanlarını.
Ya arkadaşlar şöyle geldiğimizde yani bakın kaç tane ilk videolarımdan biri arkadaşlar. Reis geliyor. Bak yedi ay önce katılmışım. yedi ay. Yani arkadaşlar yedi ay önce.
Gelelim bakalım. Tost yapmak bakın arkadaşlar. Hı.
Bak.
Ulan ben bu videoyu yükledim mi?
Bu oldu. Biraz geri itelim. İki. Ve güzel taklamı hatırlayayım.
<laughs> Vallahi şimdi diyor bu baba kural ya. Eski baba kural. Şöyle hemen videolardan. Şimdi bakın. Bakın. Bak. Bak. dört ay önce. iki ay önce. iki ay video atmamışım. Atlama serisi at bakın. iki ay, iki ay, iki ay. Ay gece. Gece büyüdü arkadaşlar.
Burada da kendisi. Ne yapıyorsun lan? Kamera kamera.
Oha!
Oğlum elli kişinin önüne çıkıyorsun.
Gece ne kadar büyümüş.
Allah'ım. Bak.
Arkadaşlar şu kadar oldu.
Kardeşim. Bak arkadaşlar, gördünüz mü?
Oha.
Al lan ayağımı. Ne yapacaksın lan ayağımı? Bir ses çıkardı bak. Bak anlaşamayız bak. Bak, anlaşamayız gece. Adı gecem. <laughs> Ama çok tatlı. Ben de dün ilk kez gördüm.
Allah'ım gece ne büyümüş ya. Harbi arkadaşlar ya. Şimdi yakında onunla ilgili videoya gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Böyle gelin bakın. İki ay video atmamışım. Ve ondan sonra bakın. Bir ay önce. Sonra arkadaşlar şurada bilgisayar. Bakın. Bakın. Her gün TikTok atıyordum. Sonra telif hakkı yedim. Şimdi bakın şöyle Okçu Baba diye bir video var. Bu da yani güzel bir ok atışı olduğumu belli ediyor. Bakın böyle gülüyor. Görüntü kalitesi biraz çok kötü. Ama o neydi be kral? Öyle hemen kanalımıza girelim. Videolar diyelim. Sonra şu videoyu attım.
Olduğundan ve hava sıcak olduğundan size künefe pişireceğim.
Ulan o kadar künefe yaptık. Niye az ilgi geliyor?
Ne kadar mantıklı bir insanım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bu video böyle böyle videoyu arkadaşlar. Daha çok video benim.
Bu arada arkadaşlar size şunu demeyi unuttum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Baba Kral adıyla gelen ilk on kişiye yüzde yirmi beş indirim.
Arkadaşlar evet. Benim adımla Künefe Cadde'ye giden ilk on kişi yüzde yirmi beş indirim. Ve arkadaşlar videonun sonunda söylemek istedim. Videomuzun sponsoru Künefe Cadde arkadaşlar. Evet, onlara da teşekkür ediyorum. Siz de orada gidip künefe yiyebilirsiniz. Baba Kurallarıyla gelen ilk on kişiye yüzde yirmi beş indirim yapıyorlar. Görüşürüz. Bye bye.